Merhabalar, bugün bu üçgen kutulardan yapacağız. Sizden daha önce bir denemesini yaptım. Şu şekilde A4 kağıdı yeterli. A4 kağıdını kare olacak şekilde katlayacağız. Kendi hediye kutumuzu böylelikle kendiniz yapmış olacaksınız. 21 santime 21 santim şeklinde denk geliyor. Tam şurasından keseceğim. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Şöyle kesmek daha mantıklı olacak. Şimdi 25 santime 25 santim içeriden ayarlayacağım. 7 santim olarak ayarlayacağım. Gidiş yerlerinin hepsini. İsterseniz kurşun kalemle de ayarlama yapabilirsiniz. 7. Karşılıklı 7'şer santim olarak ayarlıyorum. Şu şekilde. Aynı şekilde buradan da 7 santim. Bu şekilde. Bunların gözükmesini istemiyorsanız çizmezsiniz. Bir yerden işaret yaparsınız. Her yeri şu şekilde katlayacağım. Tam bu denk gelen yerlerden katlayacağım şu şekilde. Aynı şekilde burayı da katlayacağım. Denk gelen yerden. Tam denk gelecek şekilde.
Her yeri katladım. Sonrasında tam bu bölgeden şu şekilde eğimli olacak şekilde bir eğim çizeceğim. Şöyle. Böyle bir eğim çizeceğim. Aynı şekilde burada da aynı devam edeceğim diğer taraftan da aynısını çizeceğim. Sonra keseceğim. <clears throat> Ama buradan itibaren tamamıyla buraları keseceğim. Eğimli olan kısımları da beraberinde keseceğim. Şu şekilde parçalarımı oluşturacağım. Önce şu köşeleri kesiyorum. Sonra detaya geçeceğim. 7'şer santim ayarladım her bir yere. Çok güzel bir kutu çıkıyor. Sonuçta üçgen, böyle profesyonel bir kutu görüntüsü. Sonra tam bu kısımları keseceğim. Şuraları. Yuvarladığım kısımları keseceğim. Şu şekilde her birine bu şekilde keseceğim. Şimdi katlamaya geçtik. Sıra şimdi katlamada. Gördüğünüz gibi kestik. Tamamıyla kestim. Şimdi katlama işine geçiyorum. Katlama işinden önce yerini belirliyorum. 3,5 santim tam ortası. Tam 3,5 santim olan bölgeye denk getirmeye çalışıyorum. Burada da aynı şekilde 3,5'a denk getirmeye çalışıyorum. Aynı şekilde 3,5.
Aynı şekilde 3,5'a getiriyorum. Tam 3,5'a gelecek noktayı şu yukarıdan belirliyorum. Tam oraya gelecek şekilde katlayacağım. Tam yukarıdan gelecek şekilde katlayacağım. Şu şekilde belirliyorum. Şu şekilde belirledim. Tam 3,5'a gelecek şekilde belirledim. Şu şekilde yapıyorum. Şuradan, şuradan buraya katlıyorum. Bu şekilde. Böyle. Tam cetvelle daha güzel katlanıyor. Buradan aynı şekilde buradan katlamamı yapıyorum cetvelle. Buradan bir katlama yapıyorum. Sonra aynı şekilde buradan bir katlama. Buradan da. Evet. Şimdi artık sıra zımbayla delmeye kaldı. Zımbayla deleceğim. Her bir taraftan, dört bir taraftan zımbayla deliyorum. Şu şekilde denk getirmeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Zımbayla deldim. Artık şu şekilde birleştirmeye başlayacağım. Rafyamı alıyorum. Rafyanın geçmesi için şu şekilde ikiye katlıyorum. İlkini geçiriyorum şu şekilde. Sonra ikinciyi geçireceğim. Bunu şu şekilde. Önce bunu bir içeriden geçirelim. İçeriden geçirip dışarıdan bir iç bir dış şeklinde yapıyorum. Çünkü anca öyle oluyor.
Böyle bir üçgen oluşuyor. Bir iç bir dış yaparsanız. Şöyle biraz ilerletiyorum rafyamı. Çünkü fiyonk da yapmak istiyorum. Sonuçta şunu içeri doğru katlıyorum tabi. Şöyle. İçeri doğru iyice katlıyorum. Bakın şu üçgen bölümü oluştu. İlk üçgen oluştu. Şu şekilde rafyamın da düzgün durmasına dikkat ediyorum. Şimdi ikinci üçgeni oluşturalım. Bakın şu bölge katlanmış bölgeler. Daha önceden kat izleri bu yüzden önemli. Bunu içeriden geçiriyorum. Zaten diğeri de dışarı çıkacak. Mecburen dışarıdan geçirmek zorunda kalacağım. Bakın bu da böyle ama şu kat izine denk getiriyorum hemen. Şurayı ayarlıyorum. Dikkatli bir şekilde. Evet, üçgenim yavaş yavaş oluşuyor. Şimdi şu bölge dışarıdayım artık. Dışarıdan geçireceğim rafyayı. Şu kat izine gene ayarlıyorum ve dışarıdan geçiriyorum. Şu şekilde. Bakın. Yavaş yavaş oluşuyor. Çok güzel bir kutum olacak. En sonunda tabii kutunun içerisine ne koymak istiyorsam, ne hediye etmek istiyorsam daha doğrusu onu yerleştireceğim. Ben şimdilik şekerleme yerleştireceğim. Şekerlemelerimi yerleştirdim. Ve artık kutumu son haline getiriyorum. Üçgen bir kutum oldu. Artık rafıyı çekiyorum. Rafıyı çektim. Üçgen kutumu oluşturdum. Artık kapatma zamanı. Biraz daha böyle çikolata, badem şekeri, o tarz bayram malzemeleri için de güzel bir kutu oluyor bu. Evet. Çocuklarınıza şekeri normal vermek yerine bu şekilde verirseniz daha da mutlu olabilirler. Kutu şeklinde. Şu şekilde kapatıyorum kutumu. Sonrasında düzenleyeceğim. Önce bir keselim. Üzerine isterseniz not yazabilirsiniz. Güzel notlar yazabilirsiniz. İsterseniz yapıştıra yapıştıra da gidebilirsiniz. Bu aralar yapışırsa bence daha düzgün olabilir. Şöyle güzel bir hediye kutunuz oldu. Güle güle kullanın.